Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz trigonometrik özdeşlikler. Tabii ki önce bu trigonometrik özdeşlik ne demektir onunla başlayalım. 90 dereceden büyük bir açının 90, 180, 270 ve 360 derecelerden yararlanarak dar açıya çevrilmesine trigonometrik özdeşlik denir. Peki nasıl yapacağız bu işlemi? Mesela ikinci bölgede bir açımız verilsin bize. Şöyle bir açımız. Diyelim ki 150 derece. Bu 150 derece kaçıncı bölgede? İkinci bölgededir. Burada 90 var, burada 180 vardır arkadaşlar. Demek ki biz bu 150 ya 90'lı ya da 180'li yazacağız. Hangi bölgedeyse oradaki sınır açılarından yararlanmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki şimdi bunu nasıl yapacağımızı ikinci sayfamızda görelim. Bakın burada iki türlü yapabiliyoruz açıyı. 180 ve 360'tan yararlanma, yani şuralardan, ya da 90 ve 270'ten yararlanma. Şurada. Biri x ekseninde, birisi y ekseninde. Eğer 180 ve 360'tan yararlanıyorsak verilen trigonometrik fonksiyonu değiştirmeyeceğiz. Burada bu çok önemli. Mesela sinüs 210 sa, bakın sinüs 210 sa önce bunun bir bölgesini bulacağız. 210 3. bölgede. Yani 180 ile 270 arasında. Eğer biz bunu 180'li yazmak istiyorsak bu sinüs değişmeyecek. Aynen kalacak. Sonra bunun bölgesine göre hangi bölgedeyse o fonksiyonun işaretini de yazmamız lazım. Sinüs burada işareti nedir? Bakın şöyle bir tekerleme var. Daha önceki bir dersimizde anlatmıştım. Buradaki bağlantıdan da ulaşabilirsiniz. Herkes sever Türkiye Cumhuriyeti koşucularını diyordu. Burada sadece tanjantla kotanjant artı. Demek ki sinüs eksi burada. O yüzden başına bunun eksi koyacağız. 180'li yazdığımız için bu nedir? 180 artı 30'dur. 210. O zaman buradaki 180'i yazmayız. Bu eksi sinüs 30'a eşittir deriz. Yani sinüs 30'da 1 bölü 2 olduğundan demek ki sinüs 210 eksi 1 bölü 2 eşittir. 90 ve 270'ten yararlansaydık eğer buradaki sinüsü kosinüse çevirmemiz gerekiyordu. Yani sinüsü kosinüse, tanjantı kotanjanta çeviriyoruz. Bakın burada sinüs kosinüse çevrilir, tanjant da kotanjanta çevrilir. Tabi kosinüs de sinüse, kotanjant da tanjanta çevrilir. Bakın 90 ve 270'ten yararlanma ne diyor? Trigonometrik değerin hangi bölgede olduğu bulunur. Bulunur. İşareti belirlenir. Bakın burada eksi koymuştuk. Ve fonksiyon adı değiştirilir. Sinüstü kosinüs yazacağız. Şimdi sinüs 120 90'dan yararlanma olarak bakalım. 120. Kaçıncı bölgede arkadaşlar? İkinci bölgede. 120 burada. Şuraya kadar şöyle 120 derece. 90'dan yararlan diyor. Ben bunu o zaman nasıl yazarım? Sinüs 90 artı 30'dur. 120 değil mi? Yazdık. 90'dan yararlandığım için ben bu sinüsü kosinüse çevireceğim. Bir de şimdi bölgesine göre işaretine bakacağım. Sinüs 120. İkinci bölgede sinüsün işareti artıydı. Burada sinüs artıdır. O zaman bunun işareti artı. Bir şey yazmamıza gerek yok. 90'ı burada görmüyoruz. Bu kosinüs 30'a eşitmiş. Yani kök 3 bölü 2'dir. Sinüs 120. Şimdi de 180'den yararlanarak aynı sinüs 120'yi bir bulalım bakalım. O zaman sinüs 120 bu sefer neye eşit? 180'li yazacağımıza göre 180 eksi 60'tır 120. Gene işaretine baktığımız zaman ikinci bölgede sinüsün artı olduğunu görüyoruz. Yazmayacağız. 180'li yazdığımız için bu sinüsü değiştirmeyeceğiz. Sinüs 60 eşit olacak. Sinüs 60 da neydi? Kök 3 bölü 2 idi. Bakın gördüğünüz gibi sonuçlarımız aynı çıktı. Toparlayacak olursak bakın şimdi hangi bölgedeyse önce bir işaretini belirliyoruz bakın. İşaret belirlenir. Her iki durumda da işaret belirlenir. Eğer 180 ve 360'tan yararlanmak istiyorsak bakın 180 ve 360'tan yararlanmak istiyorsak bu trigonometrik fonksiyonu değiştirmiyoruz. Ancak 90 ve 270'ten yararlanarak yazmaya çalışıyorsak çevireceğiz. Yani sinüsü kosinüse, kosinüsü sinüse, tanjantı kotanjantı, kotanjantı tanjantı çevireceğiz. Ondan sonra bulacağız arkadaşlar. Şimdi burada bakın örneklerimiz var. Kosinüs 135 diyor. 135. Kaçıncı bölge? İkinci bölgedir. Önce bakın ne yapıyormuşuz? Bölgesini tespit ettik. Kosinüs ikinci bölgede artı mıydı, eksi miydi? Bakın herkes, şunu da yazalım. Sever. Türkiye Cumhuriyeti koşucuları. Bakın burada bunlar hepsi artı demek. Sever sinüs artı demek. Burada tanjant kotanjant artı. Dördüncü bölgede de kosinüs artı demek. Evet, şimdi bunu neyden yararlanalım? 180'den yararlanalım. Kosinüs 180 eksi 45'tir bu. İkinci bölgede kosinüsün işaretine eksi.
Eksi kosinüs 45 bulduk. Kosinüs 45'te kök 2 bölü 2 olduğu için demek ki kosinüs 135 eksi kök 2 bölü 2'ymiş. Tanjant 150. 150 gene ikinci bölgede. Yazdık ikinci bölgede. Bu sefer bunu 90'dan yararlanmak isteyelim. Şöyle yazalım. Tanjant 90 artı 60'tır 150 diyelim. Tanjantın ikinci bölgedeki işareti eksiydi. 90'lı yazdığım için ne yapmam gerekiyor? Benim bu tanjantı çevirmem gerekiyor. Bu 90'ı da görmeyelim. Eksi kotanjant 60. Yani eksi 1 bölü kök 3'tür bu. O da eksi kök 3 bölü 3'tür. Gelelim kotanjant 210. 210. Nerede? 3. bölgededir. 3. bölgedeki işaretleri düşünelim. Tanjant, kotanjant da orada artıdır. Bunu da neyden yararlanalım? 180'den yararlanalım. Kotanjant 180 artı 30'dur bu diyelim. Kotanjant artıdır dedik. 180 dediğimiz için kotanjantı değiştirmedik. Kotanjant 30 yani kök 3'müş bu. Sinüs 225. Yazalım biz bunu, sinüs 180 artı 45. Bakalım işaretine. 225 gene 3. bölgede. Sinüs burada eksi. Eksi 180 olduğu için sinüs değişmedi. Eksi sinüs 45 yani eksi kök 2 bölü 2. Kosinüs 240. 240 gene 3. bölgede. 3. bölge. Evet. 270'ten yararlanalım. 270'ten. O zaman şöyle diyelim. Kosinüs 270 eksi 30 240'tır. Bu bölgede kosinüsün işareti neydi? Eksiydi. Eksi yazdım. 270'li yazdığım için kosinüsü çevirdim. Eksi sinüs 30'dur bu. Bu da eksi 1 bölü 2'dir. Devam ediyoruz. Tanjant 300. Evet. 300. Şimdi geldik 4. bölge. Tanjant burada işaretine eksidir. Burada 4. bölge. Bunu nasıl yazalım? 360 eksi 60 diye yazayım ben bunu. Bakın 300'e eşit. Evet. Eksidir işareti dedik. 360'lı yazdığımız için tanjantı değiştirmeyeceğiz. Eksi tanjant 60 yani eksi kök 3. Kotanjant 315. Gene 4. bölge. Nasıl yazalım biz bunu? Gene 360 yazalım. Kotanjant 360 eksi 45'tir 315. Dördüncü bölgede kotanjantın işareti eksidir. 360 yazdığımız için değiştirmedik. Eksi kotanjant 45. Yani kotanjant 45'te 1 olduğu için eksi 1. Sinüs 330.
Bunu da 270 yazalım. Kaçıncı bölge? Tabii ki dördüncü bölge. Sinüs 270 artı 60'tır bu. Dördüncü bölgede sinüs neydi? Eksiydi. Eksiyi koyduk. 270'li yazdığımız için bu sinüsü çevirdik. Eksi kosinüs 60. Yani eksi 1 bölü 2. Evet. Şimdi burada da 4 tane birden soru var gibi düşünebiliriz aslında burada. Bakalım şimdi sinüs 120 var. Sinüs 120. İkinci bölge. Hemen bunu ben 180'li yazayım. Sinüs 180 eksi 60'tır. İkinci bölgede sinüsün işareti ne? Artı. 180'li yazdığımız için değiştirmedik. Sinüs 60 yani kök 3 bölü 2. Birinciyi bulduk. Yazalım. Kök 3 bölü 2. Kosinüs 300'e geldik şimdi. Kosinüs 300 dördüncü bölge. Kosinüs 300'ü de 360 eksi 60 diye yazalım. Kosinüs burada artıdır. O zaman 360 olduğu için değiştirmedik. Kosinüs 60 yani 1 bölü 2 bölü kotanjant 150. Baktım burada bulduk mu? Yok, bulmamışız. Keşke bulsaydık. Evet. Kotanjant 150'yi de 180 eksi 30 diyelim. Kotanjant 150. Burada eksidir işaret. Eksiyi bir koyalım. 180'li yazdığımız için değiştirmedik. Eksi kotanjant 30. Evet, bu da kök 3. Demek ki eksi kök 3. Tanjant 315. Biz burada kotanjant 315'i bulmuşuz. O da gerçi aynıdır. O da eksi 1 çıkar yaparsak. Evet. O zaman burası ne oldu? Kök 3 bölü 4. Bu da kök 3. Birinciyi aynen yazdık. İkinciyi de ters çevirdik. Sadeleştirdik. 1 bölü 4. Evet. Sayfamız bayağı bir doldu. Şimdi de pi'li falan yazılmış. Bakın sonra bize pi'li verilmiş. Sinüs 3 pi bölü 2. Yani 270 artı x demek istiyor aslında burada. 3 pi bölü 2 dediğimiz pi yerine 180 yazarsak 270. Burası da 90. Burası da 270 zaten. Şimdi sinüs 270 artı x diye düşünürsek aslında biz bunu 270'li yazdığı için bunu çevireceğiz. Neye çevireceğiz? Kosinüse çevireceğiz. Peki bölgesi ne burasının? Bölgesi 270 artı x demek. 270 artı x demek dördüncü bölge arkadaşlar. Bakın buraya kadar 270'ti. 270'ten sonra bir x açısı daha kadar gitmiş. Dördüncü bölgede sinüsün işareti eksi olduğu için bunun başına bir eksiyi koyacağız. Evet. Eksi sinüs x'i yazdık. Böyle diyelim.
Bu da kosinüs 270 artı x. Burada gene 270'li olduğu için kosinüsü çevireceğiz sinüse. Sinüs x işaretine bakacağız. Dördüncü bölgede kosinüs artı olduğu için başında artı var. Evet, artı kosinüs x'i yazdık. Evet, şimdi hemen burayı bir incelersek. Bakın eksi cos x artı cos x. Eksi sin x artı sin x. Eksi parantezini alırsak yukarısını ne oluyor? Aşağıdaki çıkıyor aynısı. O zaman bunları böyle sadeleştiririz. Birinci kısmımız eksi 1 çıkıyormuş. Gelelim ikinci kısma. Tanjant 90 eksi x. Yani 90'dan x kadar geri gitmişiz. Birinci bölge. Şimdi 90'lı yazdığımız için önce bu kotanjantı bir çevireceğiz. Kotanjant x. Birinci bölge olduğu için zaten herkes artıdır burada. Artı kotanjant x'i yazdık. Böyle. Tanjant 270 artı x. 270'li olduğu için tanjantı çevirdik kotanjanta. Çevirelim. Burası dördüncü bölgede tanjant işareti eksiydi. Yazdık eksiyi. Yanına da x'i yazdık. Kotanjant x bölü eksi kotanjant x. Ne oldu? Bu da eksi 1 oldu arkadaşlar. Eksi 1, eksi 1. Cevabımız şöyle. Güzelce eksi 2'ymiş. Evet. Burada ne diyor? Bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kosinüs 3 pi bölü 2 artı x ifadesine eşittir diyor. Önce bir bakalım şu 3 pi bölü 2 artı x neresi? 3 pi bölü 2 270'ti. 270'ten x kadar daha gelmişiz. Şöyle. Hangisine eşittir diyor. Bakıyoruz. Şurada 2pi'den x çıkartırsak olur mu acaba? Bilmiyoruz. Bakalım. Şimdi 3 pi bölü 2 artı x 270'li yazdığımız için bunu çevirelim. Neye çevirelim? Sinüse çevirelim. Sinüs x'e eşittir bu aslında. Bakacak olursak sinüs x. Ondan sonra başka neye eşittir? Bir bölgesine göre baktık. İşareti artıydı. Tamam, artı zaten. Şöyle. Şimdi kosinüs bunlardan hangisi sinüs x'e eşit? Onu bir bulalım o zaman. Kosinüs pi bölü 2 eksi x diyor bakın. Kosinüs pi bölü 2'li yazdığı için bunu sinüse çevireceğiz. Çevirdik. Birinci bölge olduğu için işareti de artı. Demek ki bakın burada sinüs x çıktı. Kosinüs pi artı x diyor. Aslında cevap demek ki cevap A şıkkıymış. Fakat diğerlerine de bir bakalım. Kosinüs pi artı x, bakın pi'li yazdığımız için kosinüsü değiştirmedik. Kosinüs ikinci bölge olduğu için işareti de eksidir. Bu eksi kosinüs x'e eşitmiş. Kosinüs pi eksi x, pi eksi x. Pi'li yazdığı için değiştirmedik. İşareti eksidir. Gene eksi kosinüs x'e eşitmiş bu. Sinüs 2pi eksi x diyor bakın. 2pi'li yazdığımız için bu sinüsü değiştirmeyeceğiz.
Değiştirmedik. Fakat bu dördüncü bölgede sinüsün işareti eksidir. Eksi sinüs x olacak. Bu da 3 pi bölü 2 eksi x, 270 eksi x yani. Bunu çevireceğiz sinüse. Çevirdik. Fakat üçüncü bölge bu işaretli eksi olduğu için bakın eksi sinüs. Sadece burada buna eşit olan A şıkkında işte arkadaşlar bakın. Evet. X dar açı olmak üzere diyor. Kotanjant pi artı x 4 bölü 3 diyor. Hemen bunu bir çevirelim bakın. 180'li yazmış bunu. 180'li yazınca bunu değiştirmiyorduk. Biz de değiştirmeyelim. Kotanjant x'i yazalım. Peki kaçıncı bölge? 180 artı x üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kotanjantta tanjantta artıydı. O zaman işareti artı bunun. Demek ki kotanjant x 4 bölü 3'müş. Yani hemen bir de bu zaten burada x dar açı dediği için dik üçgen çizeceğimiz aklımıza geliyor. Hemen şöyle dik üçgen çizelim. Dar açıların trigonometrik oranları konusunu hatırlamamız lazım. X'i yazdık. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşıydı. Yani burası 4, burası 3. Hipotenüsümüz de 5 oluyor. Peki istenen soru kısmına gelelim. 3 pi bölü 2 artı x yani 270 artı x dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti artıydı. 270 yazdığım için bunu çevireceğiz. Sinüse işaretimiz artı dedik. Sinüs x'e eşitmiş bu. Burası da pi eksi x yani 180 eksi x ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs artıydı. Pi ile yazdığı için bunu değiştirmedik. Sinüs x demek ki sinüs x artı sinüs x 2 sinüs x. Peki sinüs x neydi? Karşı bölü hipotenüstü yani 3 bölü 5 diye yazarsak buradan 6 bölü 5 buluyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi burada negatif açı verilirse diyor. Trigonometrik fonksiyonda negatif açı verilirse yani sinüs eksi alfa veya kosinüs eksi alfa. Bakın burada kosinüsü mavi ile gösterdik. Neden? Çünkü diğerlerinde bu açıların eksisi dışarı çıkar. Bakın bu eksiler dışarı çıkar. Fakat kosinüs bu eksiyi yok eder. Yani dışarıya eksi çıkmaz arkadaşlar bakın. Sadece kosinüste oluyor. Diğerlerinde içerideki eksiler hep dışarı çıkıyor. Ama kosinüste yok oluyor. Yani nasıl mesela? İşte sinüs diyelim ki eksi 30. Sinüs olduğu için bu eksi dışarı çıkıyor. Eksi sinüs 30 oluyor. Ama kosinüste olsa kosinüs eksi 45 mesela bu eksi direkt yok oluyor. Yani bu kosinüs 45'e eşittir. Anladık mı? Tamam. Devam edelim. Bakalım örneğimize. Ne diyor? Kosinüs 70 x olduğuna göre sinüs eksi 160'ın x cinsinden değerini bulunuz. Önce şu eksiyi bir halledelim. Sinüs olduğu için bu eksi dışarı çıkacak. Eksi sinüs 160 derece oldu bu.
Sonra biz bunu ne yapalım? 180'li yazalım. Ya da burada kosinüs 70 verildiği için 70 diye yazalım biz bunu. Eksi sinüs 90 artı 70 diye yazdık. 160 kaçıncı bölge? İkinci bölge. Şuraya kadar 160 ikinci bölge. Sinüs dediği için sinüsün burada işareti artıydı. O zaman bu değişmeyecek. 90 ne olacak? 90'lı yazdığım için bu sinüsü dönüştüreceğiz. Kosinüse eksi kosinüs 70 olacak. Kosinüs 70 de x olduğuna göre demek ki cevabımız eksi x olacakmış. Burada da gene kotanjant 70 x olarak verilmiş. Böyle sorularda burada kotanjant 70 elde etmeye çalışacağız. Fakat önce şu parantezin içindeki eksileri bir halledelim. Kotanjantta ne oluyor bu eksi? Dışarı çıkıyor. Eksi kotanjant 200 oldu. Tanjantta da dışarı çıkıyor. Evet. Burada bir tanjant 20 görüyoruz. Ona bir şey yapmayalım. Buradaki eksi dışarı çıktı. Kotanjant 250. Evet. Şimdi bu 70'e dönüştüreceğiz. Buralarda 70 yapmamız lazım. Kotanjant 70. Bunu şimdi biz nasıl yazalım? Şöyle yazabiliriz. 270 eksi x diyebiliriz buna. 270 eksi x dediğimiz tabii ki 70. Yani bakın şöyle yazalım. 270 eksi 70. Ondan sonra tanjant 70 dursun. Böyle tanjant 20. Tanjant 20 ile kotanjant 70 zaten birbirine eşit aslında. Neden? Birbirini 90'a tamamlıyorlar. O zaman bu da x'tir ama şimdilik dursun. Artı bunu da kotanjant 180 artı 70 diyelim. Evet. Şimdi burası neye eşit olur? 270 eksi. 270'li yazdığımız için şunu çevirmemiz gerekiyor. Eksi duruyor. Kotanjantı çevirdik tanjantı. Tanjant 70. Şimdi bölgesine bakalım. Tanjant 70. Kotanjant 270 eksi 70. Nerede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kotanjant işareti artıydı. O zaman bu eksi aynen duruyor. Tanjant 70. Eksi tanjant 70 de duruyor burada. Tanjant 20 de dursun. Evet. 180 artı 70. Yani gene üçüncü bölge kotanjant artıydı. Fakat 180'li yazdığım için bunu değiştirmeyeceğiz. Kotanjant 70. Evet, şimdi sorunun büyük bir kısmını hallettik.
Tanjant 70, kotanjant 70 verilmiş bize. Şimdi şunu biliyoruz. Yani tanjantla kotanjant bunlar birbirinin 1 bölüsüne eşittir. 1 bölüsüne. Yani aslında kotanjant 70 dediğimiz nedir? 1 bölü tanjant 70'tir. Veya tam tersi tanjant 70 denilen de 1 bölü kotanjant 70'tir. O zaman biz şimdi tanjant 70 yerine 1 bölü x yazabiliriz. Eksi 1 bölü x, eksi 1 bölü x. Tanjant 20, demin de demiştik x. Kotanjant 70, zaten x. Evet. Ne oluyor burası? Eksi 2 bölü x bölü 2x. Burada da birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirme hikayeleri falan. İkiler gitsin. Eksi 1 bölü x kare çıkıyormuş bu. Sorumuzun cevabı. Evet, bakın. Bir ABC üçgeninde diyor tanjant B artı C eksi tanjant A kaçtır? ABC üçgeni denildiği zaman bu sorularda hemen aklımıza şu gelecek arkadaşlar. Üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? 180'dir. Bunu yazarız. Burada B artı C kullanıldığı için şu B artı C'yi yalnız bırakacağız. Bakın B artı C eşittir 180 eksi A. Burada B artı C yerine bunu yazacağız. Tanjant 180 eksi A eksi tanjant A haline geldi bizim sorumuz. Bu kaçıncı bölge? 180 burasıydı. 180'den A çıkarırsak ikinci bölge. İkinci bölgede tanjantın işareti eksiydi. 180'li yazdığımız için tanjantı değiştirmiyoruz. Eksi tanjant A oldu. Buradan da cevap eksi 2 tane tanjant A oldu. Evet, bu sorunun benzeri burada var. Ne yazıyoruz? Hemen ABC üçgenini gördüğümüz için bu 180 derecedir. A artı C lazım bize. O zaman B'yi öbür tarafa hop atıyoruz. 180 eksi B'ye eşit. Geldik yazdık burada. Bunun yerine 180 eksi B eksi kosinüs B. Bölgesine baktık gene 180 eksi B dediğimiz ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksiydi. 180'li yazdığımız için kosinüsü değiştirmedik. Ve aynı yukarıdaki soru gibi ne çıktı? Eksi 2 tane cos B çıktı arkadaşlar. Şimdi burada da aynısı tabii ki. Gene ABC üçgeni dediği için o zaman A artı B yerine artık biz ne yazabiliyormuşuz? 180 eksi C yazabiliyormuşuz.
Bölü dedik. Burada da A artı B yerine gene 180 eksi C yazacağız. 180 eksi C. İkinci bölge. İkinci bölgede sinüsün işareti artıydı. 180'ni yazdım şimdi değiştirmedik. Bu sinüs C'ye eşit. Sinüs C artı sinüs C. Burada da 180 eksi C. Tanjant burada eksi olduğu için bu da eksi tanjant C'ye eşit. Güzel. Evet. 2 tane sinüs C bölü eksi 2 tane tanjant C. Gitti ikiler. Sinüs C bölü eksi tanjant C. Yani soruya devam etmek istesek bunun yerine sinüs bölü kosinüs yazabiliriz. Yazalım hatta. Eksi sinüs C bölü kosinüs C. Sonra birinciyi aynen yazdık. İkinciyi de ters çevirdik. Şöyle. Eksi var tabii bir tane de. Bunlar da gitti. Cevabımız eksi kosinüs C olarak bulduk. Evet arkadaşlar, trigonometrik özdeşlikler böyle. Umarım faydalı olur. Başarılar.